Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar üretimhanemizdeyiz yine. Ee, yumurtlayan kuşlarımız var. Yavrusu çıkanlar var. Onlara bakacağım. Ama çok üzüldüğüm bir olay var arkadaşlar. Kuşumun bir tanesi kafes tabanına yumurtlamış. Şu dişi. Ee, geçen videomda göstermiştim yumurtlayacak diye. Ee, bugün baktım kafes tabanına yumurtlamış. Neden böyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum. Ee, ama kafes tabanında yumurtanın üzerine yatıyor arkadaşlar. Ee, ya bu şey düşünüyorum ben, hani gece e, karanlıkta acaba yuvada değildi de e, dışarıya mı yumurtladı diye düşünüyorum. Çünkü şu an e, şöyle bakın. Kafes tabanında yumurtanın üzerine yatıyor arkadaşlar. Yumurtayı da göstereyim size. Ee, bir çık. Şuradan çık oradan. Şuraya yumurtlamış arkadaşlar. Ee, orada da yatıyor yumurtaya. Ee, alıp yuvaya koysam e, büyük ihtimalle yuvada yatmayacak. O yüzden ben o yumurtayı alıp başka bir kuşun altına süreceğim. Başka çiftin altına koyacağım. Alıp yuvaya koysam yatmaz büyük ihtimalle. Onun dışında arkadaşlar e, şu çiftim e, biliyorsunuz yumurtlayacaktı. O da yumurtladı. Yatıyor yumurtada şu an. Bu dişimiz yumurtladı. Bunlardan e, bekliyorum. Çiftleşiyor bunlar. O da bugün yarın yumurtlar arkadaşlar. Bu çiftimin de e, ikinci yavrusu çıktı arkadaşlar. Şu dişi. Geçen videomda da göstermiştim. Bir tane yavrusu vardı. İkinci yavrusu da çıktı. Bakalım bir ne durumdalar. Şöyle arkadaşlar, ben bunun altına e, farklı yumurtalar da sürmüştüm. E, ölen bir tane dişimin yumurtalarını sürmüştüm. Onu da anlatmıştım zaten. Yani toplamda bunun e, on tane yumurtası vardı. Hepsi de e, tutmuş arkadaşlar. Şu an yatıyor. İki tanesi çıktı zaten. sekiz tane daha tutmuş yumurta var altında. Artık on tane yavruya da bakamaz ama kaydırma yapacağız. Eğer çıkarsa yavrular, sıkıntı olmadan çıkarsa <clears throat> Diğer çiftlerin altına kaydırma yaparım arkadaşlar. O şekilde onları ayarlarım. Bunlar da şu an bir şey yok. Şu dişim e, arkadaşlar yumurtlayacak. Popo kısmını görüyorsunuz zaten. E, şişmiş. Yumurtlayacak. O da bugün yarın yumurtlar. Şu dişim yeni çifte atmıştım bunları. E, bu da bugün gördüm çiftleşiyorlardı. Bu da yakında yumurtlar arkadaşlar. Onun dışında şuradaki genç dişimiz e, kaç yumurta yapmış bakalım. üç olmuş yumurtası. Dördüncü gelmek üzere arkadaşlar. Dördüncü yumurta gelmek üzere. Popo kısmından belli zaten. Bakın arkadaşlar ya, yumurtanın üzerine burada yatıyor ya. Kafes tabanında yumurtanın üzerine yatıyor şu an. Büyük ihtimalle bu dediğim gibi gece e, bence yuvada yatmadı, dışarıdaydı. O yüzden de e, gece dışarıya yumurtladı bu bence. Yumurtayı da tabi yuvaya yumurtlamayınca orada yatıyor şu an. Ama oraya alışmaması lazım. Ben şimdi birazdan onun altından yumurtayı alırım. Başka bir çiftin altına sürerim. Çünkü yuvaya koysam e, veya yuvaya koyar bir denerim. Yatarsa yatar, yatmazsa e, artık başka çiftin altına koyarım. Çünkü yumurta taze olduğu için e, bir günde kalsa sıkıntı olmaz arkadaşlar. Problem olmaz. Şurada bir dişimiz var. Bakalım bu e, kaç yumurta yapmış. Çık bakalım kızım. Şu dişim arkadaşlar. E, bu da yavrularını yeni yeme düşürdü. Bakalım beş yumurta yapmış. Yuvalığın kumunu da e, tazeleyemedim. Yavruları yeni yeme düştüğü için. Yumurtalarda üç tanesi şu anda tutmuş. iki tanesi e, boş görünüyor ama tutar bunun yumurtaları. Bunda sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bir çiftimiz de şurada var yumurtalı. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor ama daha e, bir şey yok bunlarda. Şuradaki dişime bakayım kaç yumurtası olmuş. Bakalım arkadaşlar. üç olmuş arkadaşlar yumurtası. üç yumurtası olmuş. Bu şu an devam ediyor zaten yumurtlamaya. Yumurta olduğunu görebilirsiniz. Kuyruk kısmı düşüp kalkıyor.
Yumurt, dördüncünün gelmesi yakın yani. Bu şekilde arkadaşlar, yani şu, e, şu dişiye üzüldüm ben ya. Bugün e, bunu görünce gerçekten üzüldüm. Şu an kafes tabanında e, yumurtanın üzerine yatıyor. Yani çok da başıma gelmeyen bir şey aslında. E, hani bilinçli e, dışarıya yumurtlamış olsa veya başka bir şey olsa yatmazdı üzerine. E, büyük ihtimal tahmin ettiğim gibi gece e, yuvada yatmadı, dışarıda yattı. E, orada da karanlık olduğu için tabi yuvaya girme şansı olmadı ve oraya yumurtladı. Çünkü ben erkekten daha önce yavru aldım. Erkeğin öyle e, yuvaya girip de yumurta atma gibi falan bir huyu yok. Erkekten daha önce yavru aldım. Çok güzel bir bakıcı erkek. Ama e, dişinin bu ilk kuluçkası olacak. Dişinin huyunu e, çok bilmiyorum ama e, yani burada yumurtaya yattığına göre e, güzel bir bakıcı. Bu da e, zaten güzel bir bakıcı olmasa şu anda orada yumurtanın üzerine yatmazdı o kuş. Dediğim gibi o e, büyük ihtimalle gece şey yapmış arkadaşlar. E, yumurtlamış. Öyle bir sıkıntı yaşadım. İnşallah onu da çözerim arkadaşlar. Şimdi ben onu e, olmadı yuvaya koyayım yumurtasını. E, yuvaya gittiğinde inşallah yatarsa sıkıntı olmaz. Baktım yatmıyorsa e, başka çiftin altına kaydıracağım artık. Yapacak bir şey yok. Üretimhanenin genel durumu bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan sizlerle paylaşmaya devam ederim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarımızda.